FC26'yı aldınız ve Ultimate Team'e ilk kez giriş yaptınız. Ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Merak etmeyin, ben size her şeyi tek tek anlatacağım. Ultimate Team'e ilk girdiğinizde sizden bir lig seçmenizi isteyecekler. Premier Lig alabilirsiniz, La Liga alabilirsiniz. Ben Premier Lig almayı tercih ettim. Çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama bu ikisinden birini almanız sizin için daha iyi olacaktır. Seçiminizi yaptınız. Arka planda kadronuzu göreceksiniz. Kadronuz tabii ki çok iyi bir durumda olmayacak başlangıçta olduğunuz için. Bir önceki oyunda FC pointleriniz varsa birikmiş ya da oradan bir sonraki oyuna aktarmak istediğiniz oyun size bir kereye mahsus olarak burada soruyor. Burada heyecanlanmanıza gerek yok. Sadece en üsttekine basarsanız bir önceki oyundan kalan FP'leriniz varsa FC26'ya otomatikman geçiş yapacak. Sadece aynı platformda olmanız gerekiyor. Yani bilgisayardaysanız bilgisayara, platformlar arası FP geçişi olmuyor. Aynı platform olmak zorunda kısaca. Burada ufak bir detay daha vermek istiyorum. Siz daha henüz FC26'ya konsolunuzdan veya oyun içinden girmediyseniz bilgisayarınızdan bir kereye mahsus bu dediğim olayı yapabiliyorsunuz. O yüzden 25'te şu an FC Point'ler daha ucuz. Oradan alıp 26'ya aktarım yapabilirsiniz. Bilgisayardan alacaklar Companion telefon uygulamasından daha uygun alabilirsiniz. Aynı şekilde konsoldan oynayanlar da oyun içinden 25'ten alıp ilk açışlarında bunu yapabilirler. Ama bir kere FC26'yı açsanız bunu bir daha yapamazsınız. İlk olarak oynamamız gereken mod ne diye soracak olursan anlar kısmı. Anlar kısmında offline görevler yapıyorsunuz ve görevler karşılığında yıldızlar topluyorsunuz. Bu yıldızları da kendi ödül havuzundaki ödüllerden bir tanesi seçerek kullanabiliyoruz. Buradaki en mantıklısı ilk başta bir tane isteyen yıldız ve 60 tane isteyen 50K'lık satılabilir paket. Bu paketi ilk başta herkesin yapması gerekiyor. 61 yıldız toplaması yaklaşık 45-50 dakika sürüyor ama gerçekten çok kolay. Bunu yaptıktan sonra da satılabilir 50K'lık pakette oyuna başlıyorsunuz. Bunu kesinlikle yapın, üşenmeyin. Çünkü iyi bir oyuncu çıkarma olasılığınız oyun başında, daha doğrusu para eden düşük reytingli oyuncu çıkarma olasılığınız çok yüksek. Yıldızları topladınız, paketlerinizi açtınız. Ondan sonra elinizde bir takım oyuncular birikti. Nesine'ye şimdi üye olup formdaki soruya doğru cevap veren ilk 50 kişi 100 TL değerinde Nesine puanı kazanıyor. Nesine'de artık e-futbol maçlarında bahis yapabiliyorsunuz. Maçtan önce bahis yapabildiğiniz gibi aynı zamanda maç esnasında da yapabiliyorsunuz. Nesine'nin ana sayfasındayım. Buradan e-futbola tıklarsanız gidebilirsiniz ve aynı zamanda yorumlara sabitlenmiş olan linkten de buraya gidebiliyorsunuz. E-futbola şimdi tıkladım. Buradaki güzel olay, siteden çıkmadan izleye bastığımda buradaki maçı yeni açılan sekmede izleyebiliyorum ve en azından tanımasam bile oynayan oyunculara fikir sahibi olabiliyorum oranların yanı sıra. Şimdi Barcelona Real Madrid maçı varmış. Bu maç güzeldir. Ne yapacağımı bilmiyorum. Maçı da izledim, anlamadım. Sitedeki diğer üyelerin yorumlarını göz önünde bulundurabilirim. Burada yorumlara tıklarsak burada atmak istemiyorlar. Alt oldu. Evet, alt diyorlar. En fazla 3 olur. Doğranmayın demişler. 1.5 ev 1.5 üst demiş. Çok gaza gelmeyelim biz. Dakika bahis de var burada. Dakika bahiste kimin ne oynadığını görebiliyoruz. Maç ön tercihlerde toplam gol 5.5 üst demişler. 5.5 üst. Allah Allah. Toplam gol 2.5 üst. 2.5 üst olacak gibi bu. Ben 2.5 üstü oynayacağım bunu. Ya öyle gözüküyor. 5.5 üst diyorlar. 2.5 üst. Oranı 1.79. Ya oranlar da %35'e %39 yakın aslında. Ya burada 2.5 üst oynamak banko gibi duruyor. Her ne kadar ilk yarı 0-0 olsa da oyun olduğu için çünkü gol olma olasılığı gerçek hayat gibi değil. Daha fazla gol olabilir diye düşünüyorum. Oranlar değişti bu arada. 2.13 oldu. 2.5 üste oynadım. Evet, şimdi oynadık. Maç daha heyecanlı bir hale büründü şimdi. Canlı olarak izleyelim şimdi. Evet. Gol geldi. Abi nasıl vurdu? Trivela vuracaktı, yanlış vurdu. Trivela vuracaktı, fark ettin mi orada? Tam açar açmaz. Bu hiç iyi olmadı.
Maçta 3 gol olur. Evet geldi. Bunu kaçırma. Bunu kaçırma. Ve gol geldi. Evet, ilk golü aldık. Gol. Abi <laughs> yakındı. Gol geldi. Yakın direğe vur. Yakın direğe vur. Olur, o da olur. Evet, bir gol kaldı tutması için. Ya şu maç nasıl 2.5 üst olmadı? Beraberliği oynuyor galiba. Berabere. 2.5 üst nasıl olmadı bu maç bilmiyorum. Gerçekten hayal kırıklığı. Siz de yorumlara sabitlenmiş olan linkten Nesine'nin e-futbol sayfasına gidebilirsiniz. Maçları canlı olarak izleyebilir ve aynı zamanda canlı olarak oynayabilirsiniz. Şimdi kadro kurma görevinden bahsedeceğim. Bilmeyenler için kısaca elindeki oyuncuları veriyorsun. Bir daha geri gelmemek suretiyle karşında da paket veya oyuncu ne veriyorsa onu alıyorsun. Olay bu. Ya geri gelmiyor kartlar. Bilmeyen için söylüyorum. Kadro kurma görevlerinde en başta zorunlu olanı yapıyorsunuz ki diğerlerini açabilmek için. Burada her hafta gelen büyük karşılaşmalar her perşembe veya çarşamba günü geliyordu. Bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Çünkü satılabilir paketler veriyor ve karşılığında çok fazla şey istemiyor sizden. Bunları yapıyorsunuz. Geçtiğimiz senelerdeki gelişmişleri kaldırmışlar. Artık çok fazla coin kasamıyoruz oradan. O biraz üzücü olmuş. Başlangıçta ucuz olan kadro kurma görevlerine yönelin. Şu an oyunda yeni olduğu için çok fazla gelmiyor ama günler ilerledikçe daha güzel kadro kurma görevleri gelecek ve bunları olabildiğince yapmaya çalışın. Eğer oyuna para harcamıyorsanız bu KKG'ler çok önemli çünkü paket açmanıza yarayacak oyun başında. O yüzden bunlara kesinlikle her akşam saat 8'de bakın. Kadro kurma görevinden de bahsettim ama diyebilirsin ki ya benim elimde yeteri kadar oyuncu yok. Ben bunları nereden bulacağım da buraya basacağım? Her seferinde tek tek almam mı gerekiyor? Hayır, alman gerekmiyor. Bunu şu şekilde de yapabilirsin. Görevler kısmına geldiğiniz zaman orada bir takım ana başlıklar göreceksiniz. Bu arada markete açık olmayan arkadaşlar için o altyapı kısmındaki bütün görevleri yapmanız gerekiyor. Onları yapmazsanız marketiniz açılmıyor. EA bunu sanırım geçen sene getirdi. O yüzden direkt kafanıza göre açılmıyor. O görevlerin hepsini yapmanız gerekiyor. Aklınızda olsun. Öbür türlü markete erişemezsiniz. Altyapı kısmını gördünüz. Burada diğer görevler de var. Bu görevlerde siz oyunu oynadıkça kendiliğinden gelen paketler olacak, coinler olacak. Bunları zaten düşünmeden yaptığınızda bir takım paketleri otomatikman almış oluyorsunuz. Bunları gördüğünüz zaman alın ve tek tuşla L3 tuşuna basarsanız hepsini tek bir anda alabilirsiniz. Görevler menüsünde en üstte sezon biletini görüyorsunuz. Sezon bileti Ultimate sürümü aldıysan Premium'u ilk ay ücretsiz kullanabiliyorsun. Otomatikman hesabına yansımış oluyor. Premium almak bence mantıklı. En azından ne geleceğini biliyorsun. Hani paketten iyi bir şey çıkmayabilir anlıyorum ama garanti oyuncular da olduğu için ilerleyen aşamalarda. O yüzden bence sezon bileti, ya oyuna para harcamayın ama para harcayacaksanız da maksimum bu sezon biletini almanız sizin için faydalı olacaktır. En azından kadronuzu geliştirme açısından ilk aylarda rahatlık sağlayacaktır size. Video şu ana kadar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mobilden izleyen arkadaşlar hype tuşuna basarsanız çok sevinirim. Anlardan bahsettim, görevlerden bahsettim. Şimdi birazcık daha farklı bir moda kayıyoruz. Bu da Squad Battle. Squad Battle modunu bilmeyenler için offline bilgisayara karşı maçlar yapıyoruz. Zorluk seviyesine göre de puan kasıyoruz ve her pazar sabahı ödüllerimizi alıyoruz. Bu sene ilk defa gümüş ikonlar geldi. Eusebio var, Oliver Kahn var, Bobby Charlton var sanırım. 5 tane gümüş ikon var. İsimlerini bilmiyorum. Bu kartları almak için Squad Battle'dan maçlar yapmamız gerekiyor ve toplamda 100 tane maç yapmamız gerekiyor. Bunu en kolay şekilde yapmanın metodu olduğunu size söylüyorum şimdi. Daha fazla maç yapmayın diye. 11 tane İngiliz oyuncudan oluşan bir kadro kuruyorsunuz kendinize. Bu kadroda 3 tanesi minimum gümüş olmak zorunda bu İngilizlerin. Yedeklerden bir tane Brezilyalı ve bir tane de Portekizli alıyorsunuz. Bunları maç başlar başlamaz değiştiriyorsunuz. Bu maçı profesyonel zorlukta açıyorsunuz minimum. Portekizli ve Brezilyalı bir gol atıyorsunuz ve aynı zamanda aynı maç içinde de bir tane İngilizli asist yapıyorsunuz. Bunu zaten otomatikman yaparsınız. Ve son olarak da 5 görevi aynı anda tamamlamak için oynayacağınız maçlarda hiç gol yememeniz lazım. Dediğim kadroyu kurdunuz. Portekiz ve Brezilyalı yedekten sokup gol attınız. İngiliz'le asist yaptınız. Profesyonel zorlukta oynadınız ve bilgisayardan gol yemediniz. Bu sayede 5 tane görevi tekte yapmış oluyorsunuz. Biliyorum kafa karıştırıcı olabilir ama alıştığınız zaman bir taşta 5 kuş vurmuş oluyorsunuz. O yüzden bu dediğime kulak asın, bence hayatınızı kolaylaştıracaktır. Bu yaklaşık 10-12 saat falan sürecektir. Yani minimum 10 saat sürüyor. Bunu bir anda bitirecekmiş gibi kendinizi görev olarak yıkmayın. Birazcık zaman verin. Günde 10 tane yapın. Sıkıldığınızda vakit geçirmek için o şekilde yapın. Tekte yapmaya çalışırsanız sıkılabilirsiniz. Ama bu dediğim metotta minimum şekilde zaman kaybederek yapabilirsiniz. Şimdi diyebilirsin bende FC Point var, ne yapabilirim diye. Bence şu an draft oynamak en mantıklısı. Çünkü draftta şu an gelen kartlar inanılmaz iyi. İkonlar çok iyi geliyor. Oyundaki kartları denemek istiyorsanız üst seviye kartları ve oynanışı birazcık daha iyi kartlarla öğrenmek istiyorsanız bence drafta girmek en mantıklısı şu an oyunda. Drafta girmek 300 FIFA point istiyor. Online draft bu arada. Offline'ı çok tercih etmiyorum. İyi bir oyuncuysanız bence draft kesinlikle çok faydalı. Çünkü kazandığınız zaman ödülleri değiştirmişler. Aradaki ödüller de değişmiş galiba. Yani nadir mega paketi bayağı güzel kazandığınızda ve yanında iki paket daha verdi bana. O yüzden drafta girmeniz mantıklı. 2000 FP'm var. Drafta girdim bir tane. Size şöyle bir tavsiye daha vereyim. Paket açacaksanız pakette her zaman ben satılamaz paketin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü satılamaz paketlerin genelde paket şansı daha yüksek oluyor satılabilirlere göre mantıken. O yüzden paket şansına bakabilirsiniz. Orada paket ekranına geldiği zaman tuşa basın. L3 veya R3 olması lazım. Oradan paket şansına bakabilirsiniz. Ama benim size ilk tavsiyem her zaman olduğu gibi draft oynamak. Çok kötü bir oyuncuysan, tamam ben kazanamıyorum diyorsan bir şey diyemem. O zaman paketini açabilirsin. Ama 150'lik düz paketleri açmamaya çalışın. Çünkü ondan çıkma olasılığı çok düşük. Açıyorsanız promo paketleri varsa onlara yönelmeniz sizin için en mantıklısı olacaktır. Bu oyuna FP almayın. FC Point almadan da kadronuz kesinlikle gelişebiliyor. Gaza gelmeyin ve bu grind'ın tadını çıkarın diyorum size. Tekrardan FC Point almanızı önermiyorum. Rivals'tan bahsedelim. Rivals'ta kendi seviyenize göre maçlar yapıyorsunuz ve üst division'lara çıkmaya çalışıyorsunuz. Rivals'ta ekstra bonus görevler getirmişler. Daha ben çok oynama fırsatı bulamadım. Ekstra birazcık daha coin kasabiliyoruz sanırım. Bu güzel olmuş. Ayrıca bir division'da ilerlerken orada bayrakları görüyorsunuz. Checkpoint'lere. Yani orada durursanız maçı kaybetseniz bile bir geri düşmüyorsunuz. O yüzden o bayraklara gelmek çok önemli. İki galibiyet serisi yakalarsanız üçüncüde alacağınız galibiyet sizi iki nokta ileri atlatacak. O yüzden galibiyet serisi almak da çok önemli. Ödüller perşembe sabahı geliyor. Saat 10-11 olması lazım. Rivals ödülleri çok önemli. Haftalık maçlarınızı atın. Rivals'ın zor olacağını da unutmayın. Maçlar kolay olmaz yani. Çünkü belirli bir seviyeden sonra artık kendi seviyene oturuyorsun ve o rakiplerle, kendi seviyenden Rakiplerle oynuyorsun. O yüzden birazcık terletebilir ama Rivals modunu kesinlikle oynamanız gerekiyor. Ve bu sene yıllar sonra geri gelen kupa modu var. Kupa modu 17-16 zamanlarında vardı ve 4 maç yapıyorsunuz. Kazanırsanız da ödülü alıyorsunuz. Bence kupanın gelmesi çok güzel olmuş. Kupa modunu orada rekabetçi moddan görebilirsiniz. Oraya girdiğinizde ilerleyen günlerde gelecek olan farklı etkinlikleri de görebiliyorsunuz. Bu bahsetmiş olduğum gümüş ikonlar ilerleyen turnuvalarda işimize yarayacak. O yüzden bu kartları yavaştan yapmaya başlayın Squad Battle maçlarınızı ki o turnuva geldiği zaman o kartları kullanabilirsiniz ve aynı zamanda yanlış bilmiyorsam o kartlar geliştirme de alacaklar, Evo alacaklar. O yüzden o kartları yavaştan yapmaya başlayın dediğim gibi zamanı gelince gerçekten işinize yarayacak. Oyuna yeni gelen bir mod daha var. O mod hakkında henüz konuşmak istemiyorum. Bu size kalmış. Gauntlet modu diye söylemişlerdi. Kullandığınız kartları ilk 11'i bir daha kullanamıyorsunuz. Oyun başı olduğu için şu an çok önermiyorum onu. Açık mı değil mi onu da bilmiyorum gerçekten. Henüz bakmadım ona. Ama şu an bu dediğim modları oynamak zaten sizin için yeterli olacaktır. Ki bir tane daha var. Ondan bahsetmek istiyorum ama henüz o da daha başlamadı. Weekend'lik hafta sonu bilmeyenler için Cuma, cumartesi, pazar maçlar yapıyorsunuz. 15 maç yapıyorsunuz ve karşılığında ödüller alıyorsunuz. Bu kadronuzun geliştiği en iyi mod olabilir ki en iyi mod hatta. Zor. İlk maçlar kolay gelebilir ama belirli bir maçtan sonra özellikle galibiyet serisi yapıyorsanız işler pek de kolay olmayacak. 15 maçta hangi rankta bitirirseniz onun ödülünü alıyorsunuz. Ödüller de diğer modlardan çok çok daha iyi oluyor. O yüzden hafta sonu geldiğinde o 15 maçınızı dikkatli oynamanızı tavsiye ederim. Benden size ufak bir tavsiye daha: maçlarınızda kesinlikle quit atmayın. Maçlarınızı yeniliyor olsanız bile 90 dakika oynamaya çalışın. Rakip seviyesi değişmiyor diyenler vardı geçtiğimiz senelerde. O yüzden siz maçı kaybedeceğinizi bilseniz bile maçlarınızı oynayın ve belli başlı görevler olabiliyor bazen. 15 maç yap, 13 yap tarzında. Onlara da girmeden görevlere bakın ve bu şekilde quit atmayın diyorum kısaca. Kadronuzu bu şekilde geliştirebilirsiniz. VL 26'sından sonraki cuma başlayacak. Yani standart sürüm çıkacak ve ondan sonraki hafta Weekend League'de başlamış olacak. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Belli başlı şeylerden bahsettim. Yani her sene aslında mantık aynı ama ufak tefek değişik gelen modlar olduğu zaman onlar hakkında da konuşmak gerekiyor. Tekrardan söylüyorum, FC Point almanıza gerek yok. Oyundaki diğer modları oynayarak kadronuzu geliştirebilirsiniz. Ne kadar çok draft oynayabiliyorsanız draft oynamaya çalışın. Squad Battle'daki 100 tane maçı atıp ikonlarınızı almaya çalışın. Bu da çok önemli bence. Rivals, turnuva ve diğer modları da oynarsanız kadronuz eninde sonunda gelişecek ve kadro kurma görevlerine geldiğinde çok mantıksız değilse kadro kurma görevleri hepsini yapmaya çalışın ve kadronuz gün geçtikçe gelişecektir diyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bundan bir önceki videoda 25 tane FC26 ön sipariş ikon paketi açmıştım. O videoyu izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Buradan videoya ulaşabilirsiniz.